Ah, parmağım acıyor.
Sonra arkadan müzik veriyor ya.
Açılış noktasını bulun mu? Şu aslında bizim işimize en
Krize girdi oğlum, yeter lan, nefes alamıyor. Yeter oğlum. Şşş.
Dur biraz daha cinnete bağlı.
<laughs> Gir şimdi. <laughs>
Bakıyoruz dağılmış mı?
Ağlamış sen resmen.
Yorum, yorum yap kameraya karşı.
Ama ama koydu.
Yorum yap kameraya karşı.
Konuşamıyorum ki.
<laughs> Çok mu duygulandın?
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Fırat arkadaşımız yapacak. Yapmıyor musun sen şimdi konuşmamı? Daha bağlamadan gülüyor ya.
Yeter oğlum yeter. Oğlum ağlıyor lan çocuk artık, yeter amına koyayım.
Geldin mi kendine?
Yatalım lan biraz.
Hadi oğlum insanlar.
Artık o.